Evet, burası Kocasinan Molla Hacı Mahallesi.
Su faturalarını tahsilatta pandemi dönemi olmasına rağmen hiç vakit kaybetmeyen KASKİ, Kocasinan Mollahacı Mahallesi'ndeki vatandaşları mağdur ediyor.
CİMER'e yazmamıza rağmen, KASKİ'ye dilekçe, şikayet dilekçesi vermemize rağmen Allah razı olsun hiç kimse ilgilenmiyor.
Kent Türk WhatsApp ihbar hattına ulaşan Mollahacı Mahallesi sakinleri içme suyu bulamadıklarını belirterek isyan etti.
Burası Kocasinan Molla Hacı Mahallesi. Hafta içi dahi sularımız yok. Hafta sonu gelir diyorlar. Hafta sonu gelen su da yok. Hafta içi gelen su da yok. Buyurun.
Evdeki musluğu açan vatandaş çeşmeden gelen sesin görüntüsünü paylaştı. Çeşmeden su yerine hava sesi geldi.
Bol tanzik hava geliyor. Şu anda ne suyumuz var? Hiçbir şeyimiz yok. Hafta içi dahi sularımız yok.
Mollahacı Mahallesi sakinleri 10 gündür yaşadıkları su sorununu KASKİ Genel Müdürlüğü'ne iletti. Ancak bir sonuç alamadı. Su sorunlarının çözülmesini isteyen vatandaş böyle isyan etti.
Vatandaş abdest almaya su dahi bulamıyor.